Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dersimiz olan Pawn'a giriş, yeni sayfa açma, include ve define kullanımını göstereceğim. Pawn Studio'yu açıyoruz. Buradan File and New seçeneğinden ya da buradan New, e, New seçeneği var. Yani gördüğünüz gibi fark etmiyor. Buradan seçiyoruz. Buraya başka bir form geliyor. Buradan Empty Pawn Script ya da Pawn Script diyebiliriz. Empty Pawn Script e, boş bir script veriyor bize. Pawn Script de dolu bir script veriyor. Include'leri tamamlanmış, yani kütüphaneleri. Biz buradan başlayalım. Öğrenmeniz için daha iyi olur. Yani Empty Pawn Script'i kullanacağız biz şimdilik. Hemen açıyoruz. Empty Pawn Script. Buradan include. İlk önce include'leri tanıtıyoruz. Yani kütüphane. Amix mod. Amix mod. Yanlış yazmıyoruz. İkinci include'umuz olan Amix Misc. Bunları tanıttıktan sonra bu kütüphanemiz önemli kütüphanelerdir. E, bunlar olmadan da e, Amix Misc olmadan olur fakat Amix mod olmadan olmaz. Neden diyeceksiniz? Amix mod ana e, kütüphanedir. E, nasıl şeyde e, C plus plus'ta iostream varsa e, bunda da Amix mod X, Amix mod e, ana şeydir. Ana kütüphanedir. Buradan tanıtalım şunu. Amix Misc. İkincisini tanıtalım. Define. Define. Define tanımlı demektir. Ee, mesela üçüncü dersimizde göstereceğimiz e, değişkenleri tanıtmakta kullandığımız komutlar yerine define otomatik tanımlıyor buradan. Mesela define'dan sonra tanımlı anlamında tanımla neyi tanımlayacak? Tanımlanacak değişken. Sonra da tanım e, neye eşitleyeceği, yani neyi tanımlayacağı, onu ne yapacağı. Mesela Mustafa.
Sen bana ölüme, ben sana başladım.
Define tanımlanacak değişken iki, Mustafa iki yapalım. Sonra public e, plugin init yazıyoruz. Sonra alt tarafa geliyor. Buradan görebilirsiniz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Tamam. Bu kadar kolay zaten. Bunları yapar herkes. Buradan örneğin register register plugin yapıyoruz. Yani plugin'i kaydediyoruz.
Buradan e, const diyor. Yani e, sabitler, e, sabit olarak hangi şeyi tanıtmış. Eğer buraya string şeklinde verileri girebilirsiniz. Fakat böyle girdiğinizde mesela e, farklı farklı yerlerde örneğin plugin ismini kullanıyorsanız bir tane define, yani tanımlı yaparsınız, o tanımlıyı kullanırsınız. Tanımlanacak değişken yaptık biz. Sonra tanımlanacak değişken iki. Sonra da string olarak versiyonuna girelim. Şurası e, plugin'in ismi. Şurası versiyon. Şurada yapan kişi oluyor. dangerlord altmış yazalım. Evet arkadaşlar. Şu an plugin tanımladık biz. E, plugin'i kaydettik. Plugin'in listesinde, plugin listesinde gözükebilecek artık plugin. E, plugin'i kaydetmeden plugin çalışmaz. Bunu bildireyim. Mesela sonra public plugin plugin C F G var. Bunlar sonraki ders derslerimizde göstereceğim şeyler. Şimdilik plugin bize yetiyor. Şöyle compile edelim. Evet arkadaşlar, neden etmedi? Çünkü Mustafa'yı tanımıyor. Mustafa ne diyor? Undefined symbol Mustafa. Evet arkadaşlar, define tanımlarken const şeklinde tanımlayacağız. Yani sabit şeklinde. Tırnak içinde. Tırnak içinde tanımlamazsak onu bir değişken olarak görür. Şimdi compile diyoruz. Tamamladı. Sorun yok. Şu an plugin çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere.